Bak Mısır'da buzul çağı yaşanmadığı halde bilmiyoruz. Belge yok çünkü. Belgeye göre konuşuyorum ben. Şimdi Anadolu'nun orta kısmında, yani bugünkü İç Anadolu bölgesini canlandırın gözünüzde. Onun güney yarısında, yani Ankara, Yozgat'ın güneyinde, işte Toroslara kadar olan o Konya, e, Kayseri, Karaman arasındaki coğrafyada biliyorsunuz çok coğrafik, karstik e, şekiller var. Yani mağaralar var, oyuklar var, Ihlara Vadisi var. O merkezdedir zaten Ihlara Vadisi. Yani o bölgeye geniş girersek uzun sürer. Bu bölgede e, buzuldan sonra ilk insan izleri ortaya çıktı. on dört bin yıl önce, bakın dikkat edin, yine tarih söyledim. Yer söyledim. Şimdi o kimlerdir diye özetleyeyim bir cümleyle. Şimdi buzul çağı sırasından önce bir milyon yıl önce olduğuna göre tarihte ilk insan izleri Anadolu'nun güney yarısında, yani Anadolu'da, bu insanlar o zaman Afrika'dan gelen belgelere göre biz e, matematiksel olarak çıkış e, tarihine göre, yani ilk insanların izleri Afrika'da ortaya çıkıyor, yirmi milyon yıllıktır. Bakın Anadolu'da bir milyon yıllık, Çin'de bir milyon yıllık. Orada ise yirmi ile on dört milyon yıllık ilk insanın izleri bulunuyor. Şimdi biz e, böyle kısır tartışmalara girersek zaten bu tarihi bilmedikleri için kısır tartışmalar yaratılıyor. Şimdi ben belgelere göre konuşuyorum. İlk insan, ilk ayağa kalkan insan yirmi milyonla on dört milyon. Bakın öyle bir opsiyon ki altı milyon yıl opsiyon bırakıyor bizde. Yani biz e, ilk insan izlerinin en erkeni yirmi milyon, son olarak da insan tümüyle gerçekten varsa o da on dört milyon. Yani bu tarihler arasında ayakta duran bir canlı tespit ediliyor. Bu Afrika'da. Yani bütün insanların ataları Afrikalıdır. Nokta. Kesinlikle bu böyledir. Heh. Şimdi buradan hareketle Anadolu'ya gelen merkez orasıdır çünkü. Buzul çağından sonra kurtulan tek halk işte bu Kay- Kayseri, Konya, Karaman arasındaki İç Anadolu bölgesinin güney yarısında tespit ediliyor. Bu e, bazı e, inançlarda da görülüyor ki bu Aleviliktir. on dört bin yıllık pervanelikten bahsediliyor deyişlerde. Şimdi onu biz deyişlerin şeyine göre gitmiyoruz. E, bu buzul çağının bitimi oluyor. Ama o dönemde, yani yetmiş bin ile on dört bin yıl arasında, bakın dikkat edin.
elli altı bin yıl geçiyor. Bu tarihlerde buzul çağı yaşanıyor Anadolu'da, İran'da ve bunun kuzeyindeki Asya'da, bütün Avrupa'da. Asya'nın bundan kuzeyde olan, yani Himalayaların kuzeyinde, Avrupa'nın tümünde. Bu program, bu şeyde e, buzul çağının etkilendiği yerde buzul çağı sonrası bir belge yok başka yerlerde. Sadece Anadolu'nun güney yarısında var. O zaman şunu diyeceğiz. Buzul çağından önceki insanların çoğu kırıldı. Yani bugünkü gibi e, prefabrik binayı boş ver, apartmanları boş ver. E, doğru dürüst yani dışarıda kara yok bu bölgede. Bu söyle, söylediğim ben kitabımda diyorum ki Basra ile Kudüs arasında bir çizgi çizin, bütün kuzey, Himalayaların kuzeyinde sayarsan bütün Asya ve Asya'nın çoğu diyelim daha doğru olur, Avrupa'nın tümünde. Buzul çağı yaşandı. Anadolu tabii bunların parçasıdır. Kafkasya, işte İran coğrafyası. Şimdi biz Anadolu'da merkezileşiyoruz. Orada çünkü belgeler var. on dört bin yıl şimdiye kadar hiçbir tarihçi, hiçbir tarihte görmedim ben. Bir belgeye dayanarak insanların varlığından bahsettiğini ben görmedim. Dolayısıyla varsa da bu Sümer kaynaklarına göre olur. Bakın Sümer lafı çıktı. Şimdi biz Anadolu'da bu çıkan insan nerede geldi? Afrika'da geldi. Hangi insan türleri? Orada da insan isimleri var. Şimdi siz de bunlara basarsanız tarihleri ortaya çıkacak. Hep birbirimize böyle e, belgeli konuşmamız lazım. Ve bu belgeleri eğer e, bazı kendi görüşlerini sabit görüşlü arkadaşlar vardır. Bunlar ya dine bağlarlar. Benim bir hiçbir dine, hiçbir inanca, hiçbir millete, hiçbir etnik kişiliğe karşı herhangi bir husumetim yok. Tarafsız bir araştırmacı, Neolitik devir araştırmacısıyım. Kitaba da dönüştüren tek kişi. Altını dolduran varsa dünyanın bütün tarihçileri, proflarını hepsini e, şeye tartışmaya e, hazırım ben. Bütün dünyanın tarihçilerini diyorum. Öyle ben şuyum, ben buyum demekle olmuyor. Tarih neyse onu yazacağız, söyleyeceğiz. Şimdi Anadolu'nun bu güney yarısında, İç Anadolu'nun güney yarısında ilk buzul eriyince Afrika'dan gelen on iki tane insan türünün kalıntıları ve bir de Denisova adı, adı verilen bir başka canlı, ayakta durabilen, sosyal, ayakta durup e, durması e, yanlış oldu, e, sosyal bir yaratık. Yani bu maymungillerde görülür. Yani maymunların en gelişmişi, işte sosyalleşen maymunlar, işte goril, şebek, şeyler, şempanzeler sözü geçiyor. Bunların ataları. Bu da gelmiş Anadolu'ya. Nasıl geliyor? Afrika'da kuraklık olduğu için insanlar hayvanları takip ederek geliyor. Çünkü avcı ve toplayıcıydı. Daha maden falan bilinmiyor. Dolayısıyla hayvan nereye gidiyorsa onun peşine geliyor. Anadolu'ya da o şekilde geliyor. Dünyaya da o şekilde yayılıyorlar. Nokta. Şimdi bu gelen on iki tane türün altısının ismi var. Bakın isimlerini sayayım size. Bunlar bilinmeden biz Mitanileri anlatırsak havada kalır. Yani masal olur. Şimdi bir, bir tarihçi size konuşuyor. Şimdiye kadar edebiyatçı tarihçilik yapıyor, matematikçi tarihçilik yapıyor. Yok kimisi daha aşırıya gidiyor, bir bakıyorsun bilmem nerenin müdürüdür, orada tarihçilik yapıyor. Bunlar Google'da siz de onların tarihlerini rahatlıkla bulabilirsiniz. Çünkü Google'da Sümerlerin yazıyı bulunuşundan sonra detaylı bilgiler yavaş yavaş çıkıyor günümüze kadar. Ben bunlarla oyalanmıyorum. Önce tarihin bel kemiğini oluşturacağız. Yani ben oluşturacağım, siz de eleştirinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Bunun omurgasını oluşturduktan sonra gençler, ben artık gözlerim de görmüyor üç yıldır. Dolayısıyla yeni bilgileri göremiyorum, makaleleri okuyamıyorum, yazamıyorum. Ancak böyle sözel olarak anlatıyorum, tek elimde kalmasın bilgiler. Benimle birlikte çürümesinler istiyorum. Bu noktayı koyalım burada. Şimdi dostlar, art niyetsiz, art niyetsiz söylüyorum. Ben araştırırken eğer Zazaca bilmeseydim basit bir tarih, tarihçilikten, yani e, bir sosyal bilgiler öğretmenliğinden ileriye gidemezdim. Bu araştırmalar sonucunda dilimin etimolojik olarak açılımları sayesinde Sümerlerin konuştuğunu, Sümerlerin tabletlerinde Sümerlerden sonra kurulan Akatlar, e, Asurlular, Babiller, işte Mitaniler, Hurriler, bunların sayesinde de günümüzde tarihler yazılmaya başlıyor. Ama evveliyatı bütün dünya tarihçileri Sümerlere dayandırıyor. altı bin yıldır ortalama kabataslak.
Çünkü nedir orada? Yazı bulunmuş. Yazı kimi bel, iki belge vardır. Birisinde diyor ki üç bin iki yüz yıl milattan önce üç bin iki yüz, milattan sonra da iki bin geçiyor. Hani şimdi takvimler iki bin bilmem kaç diyor ya. Onu da eklediğinizde beş bin iki yüz yıl önce yazı bulundu deniyor. Kimisinde de dört bin yazıyor. Milattan önce dört bin olunca iki de milattan sonra altı bin oluyor. Bak bir tarihçi bunu böyle söyler. Edebiyatçı söylemez bunu. Çünkü araştırırken Google'da buluyor. Bu araştırmalar baki anlaş şeylerdir. Dilimden bu belgelere ulaşıyorum. Şimdi Sümer belgelerinde, tabletlerinde yazı bulunduğu zaman bir hetten bahsediliyor. Het diyor. Tabletinde het var. U het diyor. Tablette U het diyor. Eğer tarihçiler bugüne kadar Avrupalılar, Asyalılar, bilmem milletlerin tarihçileri bu heti çöz-, çözseydiler veya Zazaca bilseydiler, bu benim bildiklerimin daha güzeli belki ortaya çıkacaktır. Çünkü şu be-, şu kaynağa göre, bakın burada bir kaynak gösteriyorum, öyle lafla olmaz. Bu Hasan Hayri kardeşimiz de başka adla anılıyor. Başka isim var. Demek ki onun bugünkü vers-, versiyonu. Görünüyor mu bu?
Evet.
Hasan Hayri kardeş, okuyor musun sen?
Ha, yok, görünmüyor pek ya. Biraz daha yukarı kaldır böyle. Ha.
Şimdi oldu mu?
Ha, şimdi Dünya Tarihi Atlası.
Heh. Bu birinci kaynak Times Yayıncılık adına yetmiş iki bilim adamı kaleme almış. Times Yayıncılık biliyorsunuz Amerika'nın yayın ve basın organlarıdır. Sponsorluğunda yetmiş iki bilim adamı, tabi bunlar çeşitli bilim dallarında kariyer yapmış grup halinde. Diyelim ki coğrafyacılardan bir grup, tarihçilerden bir grup, numizmatikçilerden bir grup, işte arkeologlardan bir grup, böyle yetmiş iki bilim adamı kariyer yapmış bin sekiz yüz yetmişlerde. Bakın bin sekiz yüz yetmişlerde Sümerler keşfediliyor. yetmiş altıda hatta. bin sekiz yüz yetmiş altıda bugün Sümer diye bildiğimiz tarihi toplum keşfediliyor Mezopotamya'da. Bunlara karşı bir kişi çıkıp da konuşmadı bugüne kadar. Şimdi burada şunu söylüyorum. Diyorum ki o tablette Uhet diyor. Yani onların tabletlerinde. Uhet deyince Ben etimolojik olarak bir e, kariyer yapmış kişi değilim. Ben sosyal bilgiler derslerini liselerde, ortaokullarda verdiğim bir basit öğretmendim. Arkadaşların sayesinde ben araştırmalara girdim. Arkadaş dediğim Kürt arkadaşlar, Ermeni arkadaşlar, Türk araştırmacılar biraz az ama Kürt ve Kürtler çünkü Zazacayı Kürtçenin bir şivesi yapıyorlar, Kürt aydınları. E, Türkler de zaten böyle bir şeyden haberi yok. E, Zaza'dan da haberi yok. Türkiye'nin en büyük üçüncü etnisitesi olan Zazalardan da haberi yok. Dillerinden haberi olsun. Dolayısıyla bu araştırmalar güdük, yani bilinçli olarak kapatılmış üstü. Çünkü Aluvilerin araştırılmasında kaynaklar bulunuyor, dünya tarihine açıklanmıyor. Araştırmacı diyor ki baskı vardı tanıtılmasın diye. Nokta. Bunu çok büyük hayretler içinde kaldım. Çünkü Anadolu tarihini bilen doğru dürüst insan yok. Yani İskender'den önce. Şimdi bu tabletteki Uhet, biz bunu bulalım, bulalım. O insanları bulalım. Bunlar kimmiş meğerse. Orada Uhet denilen yer Sümer kaynaklarında geçince, tabi Sümerler milattan önce iki binlerde sona erdirilince Akatlar tarafından <coughs> özür dilerim. Akatlı, Akat devletinin kurucusu Sargon tarafından yıkılıyorlar. Altı şehri ele geçiriliyor. otuz beş şehir devleti var. Bakın soru sorulursa açıklamalar daha genişleyecek. Niye bunlar otuz beş tane şehir kurmuşlar devlet olarak? <coughs> Neden on yedi tane şehir devleti var? Çok sonraları Yunanistan'da neden şehir devletleri var? Neden Rusya'da yok da burada var? Neden Çin'de